Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sabırsızlıkla beklediği yakınlarda Netflix'te yayınlanacak olan yepyeni bir dizi. Kuş Uçuşu dizisinin başrol oyuncuları İbrahim Çelikova, Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak magazin dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Hep yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.